Herkese merhabalar. Birinci bölümü çektik. Bu izleyeceğiniz Tuna e, Tüner'li ikinci bölümümüz. İlk bölümde ilişkiler konuştuk. İkinci bölümde ne konuşacağız biliyor musunuz? Çok rica ediyorum. Ama çok rica ediyorum. Birazcık hatırım varsa bu videoyu boşanmış e, ebeveynlere, annelere ve babalara gönderin. Çocuklar izliyorsa, gençler izliyorsa, anneniz babanız kaç yaşındaysa gönderin. Hep beraber izleyin. Bakalım bir şeyler öğrenecek miyiz? Çünkü mükemmel değiliz ya. Bizi biz yapan hatalarımız ya. Bu süreçte yaptığımız hataları telafi edebilir miyiz? Yeni boşanacaklara bir az hatalı bir e, süreç geçirtebilir miyiz? Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün ilkokulda veya lisede bir sınıfa girdiğimizde hocam yirmi kişiden onu kesinlikle boşanmış ebeveynlerin, ailelerin çocukları.
Yarısı. Doğrudur.
Şimdi konumuz şu. Sizin çok bununla ilgili videolarınız da var. Boşanmış kız çocuğu anneleri başka davranmalı diyorsunuz. Babaları ve anneleri, erkek çocuk varsa da farklı davranmalı diyorsunuz. Ama işin en başına geliyoruz. Bu süreçte şu anda boşanıyorlar, bir aile var.
Peki.
Bunları çocuklara nasıl aktarmalılar, nasıl söylemelilerden başlayalım.
Bir kere her şeyden önce boşanmak dünyanın sonu değil. Bir e, aile trajedisi de değil. E, bizim toplumumuzda alışılagelmiş şey bu. Yani boşanmak dünyanın sonu gibi oluyor. Özellikle çağımızda e, kadınlar ve erkekler sanki çıkmaz sokağa girdiklerini anladıklarında biraz daha e, şey yapabiliyorlar. Orada buraya çadır atıp ben burada kalayım yerine ben buradan çıkayım da asıl başka yollardan devam edeyim diyebiliyorlar. Bu anlamda boşanmış bir kadın erkek olmak başarısız olduğunuz anlamına gelmez.
Tamam.
Anne babanızın boşanmış olması başarısız ve kötü insanlar olduğu anlamına da gelmez. Anne ve baba, yani kadın ve erkek bir gün gelir herhangi bir sebepten ötürü der ki biz artık birlikte yürümek istemiyoruz.
Tamam.
Ondan sonra işte bir kere böyle bakalım. İkincisi, şimdi tabii burada şöyle şeyler var. Ee, erkek çocuğunun erkekleşmesi babayla oluyor. Boşanmanın kalitesini burada çok önemsiyoruz. Ne yazık ki e, benim gözlemlediğim kadarıyla boşanmaların önemli bir kısmı çok çatışmalı ve çekişmeli gidiyor. Burada şimdi tabii ki e, kadının çocuklarını düşünmesi hasebiyle maddi durumunu da sonuçta bir şekilde gözetmek zorunda. Bir de işte adam aldattıysa filan böyle işte biraz da öc alayım, biraz da hani malına çökeyim, biraz canı yansın gibi şeyler oluyor. Bunlar çocuklara direkt sirayet ediyor.
Şimdi kapalı kapılar ardında siz bir kadınla bir erkekle istediğiniz pazarlığı yapabilirsiniz daha düne kadar eşim dediğiniz kişiye. Ama e, çocukların önünde çocukları dahil edecek şekilde mal, mülk, nafaka, işte babanız beni aldattı o kadınla bilmem ne filan gibi şeyler çocuklara boşanmadan daha büyük zarar veriyor.
Evet, bunu söylemekte fayda var. Altını çizelim.
Bakın, boşanmak çocuğa zarar vermez. Boşanırkenki söylemleriniz, yaptıklarınız zararı o verir. Kurban bir anne, fail bir babanın ya da nadiren de olsa kurban bir babanın, fail bir annenin çocuğu olmanın çocuğa hiçbir faydası yok. Bizde direkt taraf seçtiriliyor. İşte çocuğu şahit yazmalar, işte pedagog eşliğinde göstermeler, baskılar, ne o işte mahkemeye çıkarmalar filan. Çocuklar çok travmatize oluyorlar. Ya arkadaş, iki yetişkin insansın. Bir araya geldin. İyi bir niyetle. Bir zaman bir imza attın, bir aile kurdun. Buradan da çocuklar oldu. Herhangi bir sebepten ötürü ya ben artık seni sevmiyorum, ayrılabilir miyiz demek bile yeterlidir.
İstisnalar olabiliyor. Hani ben kendi adıma bunu en basit ve kolay ve çok şükür yani hani iyi şekilde atlattık ama gerçekten e, kadının hakkının yendiği, adam multimilyarder ama kadın ayrılıyor diyor da ben sana e, süründüreceğim.
Çok haklısın. Geleceğim oraya. Geleceğim oraya. Bunun bir de vice versa'sı, tam tersi var.
Hı.
Adam da ne yapıyor? Ee, ona kötü hissettiren ya da ceza vermeye çalışan kadını elindeki yegane güç olan parayla, konforsuzluk ve güçsüzlükle işte hiçbir şey vermem sana, git sokakta sürün, madem beni bırakıyorsun. Yani demek istediğim şey bu. Kadınlar ve adamlar durumlarına göre birbirlerinden intikam almaya çalıştıklarında bunun zararı çocuklaradır. Bir çocuğunun hayatı boyunca etkileneceği ağır bir travma kaç daire eder?
Hı.
Bunun hesabını mı yapsınlar bakalım bana? Neden?
Ya da yapıyorlarsa hiç çocuklara sirayet et, ettirmeden kapalı kapı arkasına yapsınlar.
Ya gerekirse birer tane avukat alın. Orada küfür kafir şey yapın. Ne kozunuz varsa paylaşın. Çocukları dışarıda bırakın. Burada erkeklerin çocuklarını hırslarına yenilip işte kadını cezalandıracağım diye malın mülkün içinde yüzüp çocukları mahrum bırakmak var. Bazı kadınların da işte kolay yoldan tırnak içinde zenginleşme çabası oluyor. Yahu kadını erkeği burada insan. Burada bir dengesizlik var ve bu çocuklara çok zarar veriyor. Emin olun bana, bir çocuk boşanmış bir anne babanın sakince birbirine veda etmiş. Ondan sonra anne babalık görevlerinin bilinciyle yetişkince medeni ilişkisini devam ettirmiş anne babasını görmekten mutlu bile olur.
Değil travmatize olması. Buradaki travma o boşanma sürecindeki ailelerin karışması, varsa aldatma, onun afişe olması, kötü söylemler, kötü işte şeyler filan. Dolayısıyla çocukları e, travmatize eden ve olumsuz etkileyen şey bu.
Şunu da bir açıklayalım mı? Çok e, şimdi ben de e, algıda seçicilik, e, kendim de yeni boşanmış birisi olarak çok da etraftan görüyorum. Mesela kadın kendini haklı çıkarmak için çocuklarına bir şey anlatmak istiyor. Erkek tarafı kendini haklı çıkarmak için veya işte bana annem babam hiç dürüst olmadı, ben çocuklarıma dürüst olmak istiyorum, şeffaf olmak istiyorum adına her detayı anlatmak istiyorum. Bunları da e, çocuklarıma paylaşacağım, sen karışamazsın denilen durumlar da olabiliyor. Bunlar doğru mu?
E, Valla çocuklarınız sizin akranlarınız değiller. Ne onların onayını almak zorundasınız, ne onların şefkatini almak durumundasınız, ne de onların kabulünü. Ben bir karar alacağım. Öyle veya böyle bu çocuk ona uyum sağlayacak, nokta.
Çocuklarını düşünen insan.
Sadece bunu yansıtmaz.
Okay.
İstediğin kararı alabilirsin. Diyebilirsin ki ben bundan sonra gittim bir ata aşık oldum, atla evleneceğim. Git evlen atla. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir önemi yok ne için boşandığının. Ama boşanma biçiminin hayati önemi var. Ve dediğim gibi bu boşanma işlerini ben biraz şeye benzetiyorum günümüzde evlilikleri. Hani biz iyi bir niyetle bir araya gelmiş iki, bir şeye girmiş iki ortak gibiyiz. Bir yerden sonra fikirlerimiz uyuşmuyor, hayat görüşümüz uyuşmuyor. Ben sabah erken kalkıyorum, sen tembelsin, ben işe gitmiyorum, sen daha çalışkansın filan. Uyuşamıyoruz. İkimizden birimiz bu şirketten ayrıldığımızda şirketi ne yapıyoruz? Başkasına mı veriyoruz? Bir kişi devam ediyor sonuçta. Dolayısıyla kız çocuğunun sağlıklı bir anneye, erkek çocuğunun da onurlu bir babaya ihtiyacı var. Zaten onurlu bir adam ne olursa olsun, ne olursa olsun, hele ki erkek çocuğu varsa gerekeni yapar ve eski eşini hiç kimseye muhtaç etmeyecek şekilde o ayrılığı gerçekleştirir.
Peki burada sorum şu. Boşanmış anne babanın bir kızı var.
Hı hı.
Bunlar da kızın kendini daha iyi e, karakterinin oturması için ne yapmalı, ne yapmamalı? Erkek çocuğu varsa ne yapmalı, ne yapmamalı? Çünkü sizin birkaç söyleminiz var.
Ha.
Erkek çocuk atıyorum boşandıktan sonra daha çok babasıyla yaşamalı. Ama normalde şimdi mesela benim de iki oğlum var, benle yaşıyorlar.
Şimdi şunu demeye çalışıyorum ben. Babayla yaşamalı, anneyle yaşamalı demiyorum. Bir erkek çocuğunun erkekleşmesi bir babayla oluyor.
Dolayısıyla adolesan dönemde o ergenlikle beraber babaya erişiminin çok daha fazla olması.
Hı.
Çünkü baba ne yapar? Maça götürür, balık tutmaya götürür, onu araba kullanır, onu yapar. Bunu yani çocuğu aslında kaliteli bir erkek hazırlar hayata karşı.
Hı.
Ve bunu diğer kadınlar için de inceltir bu çocuğu.
Çok mesela baba figürü yoksa, e, anne varsa buradan olacak.
Şimdi
Ölmüştür, şehir dışında.
bu benim videomdan sonra böyle zaten linç kültürü ve ahlak bilgisi olarak bayağı linçlendim biliyorsun.
Neden?
Ee, o demediklerini bırakmadılar. Ya işte babası alkolikse, ya babası işte şöyleyse, biz işte babam ben... Ya Allah Allah, ben sana bir fikir veriyorum, sen kendi acını benim üstüme şey yapıyorsun. Neyse, bu bizim işimizin bir şey, ne yapalım?
Hı.
Şunu demeye çalışıyorum. Erkek için eğer bir sebepten ötürü baba yoksa, onun yerine ikame edebilecek amca, dede, dayı da yoksa, usta baba yerine geçer.
Güzel.
Bir ustanın yanına ver. Ne yani, ben çocuğumu şimdi gidip sanayi, sanayi sitesi demedim. Bir basketbol koçuna ver, basket takımına ver. Koçu zaten ona babalık eder. Erkek daima başka bir erkekle incelen bir varlıktır. Bir kadının bir erkeği inceltmeye gücü yetmez. Dolayısıyla da o erkekler nevrozlu olurlar.
Yani mesela erkek işlerini anne çok konuşmasın mı? Ee, mesela cinsellik, e, doğum kontrol, hani kadınlarda o ama hani erkeklerde de mesela diyeceğim ki e, atıyorum prezervatif kullan, bana ben dememeliyim.
Yani aslında babasının ya da ustasının, abisinin demesinde fayda var.
Fayda var. Okey.
Kadın tabii ki anne de modern bir insan olarak kıza da erkeğe de babası da kız çocuğu için evladım işte korun der, muayyen günün için ne marka sana ne alıyoruz filan.
Korun o evladım diyebilir. Ha. Hı hı.
Bak bunlar zaruri durumlarda medenice yapılacak şeyler.
Hı.
Biz daha geniş bir vizyonda ele alıyoruz.
Tamam.
Çünkü benim gücüm bir kadını, bir kızı kadınlaştırmaya yetmez. Ben hayatımda hiç regl olmadım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Tahmin ediyorum. Ama bunu yaşamış birinin e, tecrübesiyle benim bilgilerim aynı şey değil.
Medeni şekilde boşandıysa ve babası erkekle e, anneyi hiç e, kötülemeden, problemleri yansıtmadan babalık görevini devam ettiriyorsa o çocuğa travma e, olmuyor.
Olmuyor.
Okey.
Bilakis çocuk, bakın ben size bir şey, aile diziminden bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Aile dizimi bize der ki, şimdi çiftler bana geliyorlar, çalışıyoruz işte. Ee, hani son bir yıldır çalışmıyorum artık da hani eskide bir, bir sene öncesine kadar çalışıyorken ee, diyorlar ki biz çocuklarımız için boşanmıyoruz.
Hı.
Bakın.
Bu sorun vardı. Evet.
Aile dizimi der ki,
Ne diyor?
eğer evde birbirine şefkatle bakan, şefkatle bakan, elini tutan, saygıyla işte ilişkilerini ve sevgiyle sürdüren bir anne baba yok ise boşanmak çocuklar için daha hayırlıdır der. Hatta ileride götüreyim. Bir ilişki nasıl başlar aslanımcığım? Şimdi bir kadınla bir erkek. Ben bir kız arkadaşımla, herhangi bir kız arkadaşım. Çok da sevdiğim kız arkadaşlarım var. Yemeğe gidebilir miyim? Gidebilirim. Sinemaya gidebilir miyim? Uludağ kayağa gidebilir miyim? Yurt dışına seyahate gidebilir miyim? Ne bileyim, birlikte alışverişe çıkabilir miyim? Tek bir şeyi onunla yapamam değil mi? Seks. Bir ilişkiyi seks başlatır. Seksin bitmesi ilişkinin bitmesi demektir. Seksi bitmiş bütün çiftlerin çocukların hayrına boşanması gerekir.
Hı. Zaten mesaj alındı mı?
Şimdi buz gibi kesildi. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü ilişkiyi başlatan da, başlatan eğer cinsellikse, cinselliksizlik de bitirir. Eğer biz çocuklarımız için boşanmıyoruz, on beş yıldır birbirimize şöyle bile dokunmadık ama çocuklarımızı çok seviyoruz dediğinde o iki çocuk anne ile baba arasında olamayan, gelişemeyen o şeyleri hisseder ve onlardan da etkilenerek bundan sonraki hayatlarını cinsel e, dünyalarına bunu da katarak ilerlerler. Dolayısıyla çocuğunuzun iyiliği için doğru yerde durmayı, bazen doğru yerde dur, e, ayrılmayı ve ayrılırken de bunu vedanın kaliteli olması çocuklarınıza daha e, bırakabileceğiniz iyi bir mirastır.
Çok doğru. İnşallah ne kadar zor olduğunu inanın ben de biliyorum. Ama eğer bence bizim için en değerli varlıklar bence hepimizden önce evlatlarımızsa bu evlatlarımız için birazcık
Bak şimdi Amerikan filmlerinde görürsün. Anne baba, şimdi bir mizansen yapalım.
tamam.
Anne baba mutfakta. Çocuk geliyor işte. Bir şeyden ötürü anneyle kavga ediyor. Babası ne yapıyor? Annenle böyle konuşamazsın diyor. Tam tersi. Babayla kavga ediyor çocuk. Annesi diyor ki babanla böyle konuşamazsın. Önce kadın ve erkek birbirlerinin yanında duracaklar.
Ha, evet, çok doğru.
Önce sevgili kalmaya devam edecekler. Önce birlik olmaya devam edecekler ve çocuk kendi sınırını bilecek.
Ayrıyken de öyle olabilir.
Tabii ki sınırını bilecek çocuk. Bakın, bütün çocuklar sınırlarla büyütülür. Sınırlarla yetiştirilir. Doğru sınırı verdiğiniz her çocuk ilerleyen zamanda hayatta daha rahat ediyor.
Özgüven eksikliği neyle bağlantılı bir çocuğun?
E, sınırsızlık, her şeyi konuşmak, annenin bütün duygusal yükünü çocuğun gözünün önünde yaşaması, babanın bütün öfkesini ya da kırgınlığını neyse çocuklarına yansıtması. Haya, yani dolayısıyla bu çocuklar o şiddete maruz kalınca içine kaçıyor bir manada.
Sonra elini kaldırıp şey yapamıyor, soru soramıyor.
Soru soramıyor.
Ben çocukken hatırlıyorum, böyle e, dershaneye giderdim, minibüse binerdim. E, ineceğim durağa utanırdım, söyleyemezdim. Birinin durmasını beklerdim inmek.
İnanın ben de çok utangaçtım. Evet.
Mesela işte diyelim üç lira tuttu, beş lira mı verdim? O iki lirayı isteyemezdim. Nereden nereye getiriyor insan kendini işte.
Evet.
Dolayısıyla e, bu dünyanın sonu değil. Artık milattan sonra iki bin yirmi dört yılındayız. Ve ben e, çok faydalı bir iş yaptığınızı düşünüyorum. Bunun e, sizin bir sadakanız olduğunu düşünüyorum bu ülke için. Madem biz de o zaman hakkını verelim. Boşanmak dünyanın sonu değildir. Boşanma biçiminiz çok önemlidir. Boşanmak için illa aldatmaya bilmem neye de gerek yoktur. Siz birbirinize dokunmayı kestiyseniz boşanınız.
Peki, e,
Çünkü diğer her şeyi herkesle yapmaya devam edebiliyorsunuz. Tek bir şey ayrıcalıklı kılıyor sizi. Onu da ben senden esirgiyorsam veya sen benden esirgiyorsan bir arada kalmanın bir alemi yoktur.
çok doğru. Çocuklar tarafından baktığımda e, eşcinsellik çok fazla.
Hı hı.
E, bir eşcinsel çocuk, erkek veya kadın, e, bunu bu şeyini hissetti, duygusunu. Nasıl davranmalı anne babasına, nasıl yaklaşmalı ve tabii ki anne ve baba çocuğuna nasıl yaklaşmalı?
Tabii çok bıçak sırtı bir konu bu. Şimdilerde bu cinsel yönelim deniyor.
Evet.
Özellikle bu çocukluktan adolesan döneme geçildiği zaman kişinin fark ettiği, artık ergenliğiyle beraber de e, daha e, fark ed- dışarıdan da fark edilebilir seviyeye geldiği bir şey. Tabii bizim toplumumuzda e, çok e, kabul gören bir şey değil. E, bizim kültürel yapımıza çok aykırı bir şey işte.
Ya destekliyoruz anlamında değil ama böyle bir şey gerçek var.
E, gerçek var. E zaten şimdi baktığınız zaman yeni dünyanın çocuklarına çoğu zaten buna ya cinsiyetsiz ya
Amerika'da üniversiteye gidiyorsunuz zaten yirmi tane şey var.
hı.
Onun işte e, transseksüel, gay, bin tane hani X, Y bir sürü yani tanımlayamadığım, evet, evet.
Aa, tabii evet evet biz anlamıyoruz bile ondan değil mi? Şimdi dolayısıyla şimdi burada e, cinsel yönelimini e, kişinin bir kere farkında olması lazım. E, kültürel olarak şey olmadığı için tabii en büyük korkuları dışlanmak. Annenin veya babanın sevginden, sevgisinden mahrum kalmak. Bu şuna benziyor. Hani ilk videoda dedim ya biz hayvansever değiliz, biz pet severiz diye. Hayvansever olsan hadi kobra yılanı besle de göreyim. Madem bu kadar hayvan seviyorsun, ben bahçede timsah görmedim. Hani biz pet seviyoruz. Kedi köpek. Dolayısıyla benim çocuğum anca benim istediğim takımı tutarsa, benim istediğim gibi bir kız ya da erkek olursa,
Koşullu sevgi mi o zaman?
bu koşullu sevgiden de öte bir şey. Siz bir çocuğun varoluşuna diyorsunuz ki senin tanrın benim.
Onu kendi tanrısından da koparıyorsunuz. Seni bu dünyaya sadece ben getirdim. Ben nasıl istersem öyle yaşamak zorundasın. Çünkü ben senin annenim, çünkü ben senin babanım diye en büyük travmayı yine aile olarak biz yaşatıyoruz. Bu yönelimlerin geri dönme rate'i çok düşük. Bir kere o kanala girildiyse oradan gidiliyor.
Öyle mi?
Çok küçüktür. Hatta buradan söyleyeyim, hani psikolojik olarak tedavisine de çoğu e, psikolog almaz. Çünkü bu, bu konunun tedavisi yok. Ondan sonra kabul etmekte ve kaliteli yönlendirmekte fayda var kişiyi.
Yönlendirmek derken neyi kastediyorsunuz?
E, bu cinsel faaliyetlerinin ne gibi şeylere yol açabileceğini, e, toplumun hangi kesimlerinin ve nerelerde bunun çok ciddi sıkıntı yaratabileceğini, cinsel yönelimin sevmeye, insan olmaya mani olmadığını, yani o insansın sonuçta.
Hı hı. İnsansın sonuçta. Bir şey değişiklik yok.
Ben de tercih etmem. Benim çocuğum da gelse ben de istemem. Ama olursa da kabul etmekten başka bir şeyim yok.
Hı.
Yarın öbür gün ben iflas ettiğimde benim çocuğuma ben az mı zarar vermiş oluyorum? O çocuk da onu kabul ediyor. Alıştırıyorum özel okullarda. Sonra tam liseye gelecek bir gönderiyorum devlet okuluna. Çocuk travmatize oluyor. Bunu ben isteyerek bilerek mi yapıyorum? Dolayısıyla biz anne babalarımızın gölgelerini taşırız. Her şeyde biz bir aradayız. Başımıza gelebilecek her şeyde, tsunami'de de, depremde de, yönelimlerde de, bilmem ne de. Bir kere bu olduysa bununla istediğiniz kadar mücadele edin. Psikiyatr, psikiyatr, psikolog, psikolog çocuklarınızı gezdirin. Ee,
Ama boşanan e, çiftlerde bir pedagog veya psikolog desteği almanı öneriyorsunuz değil mi?
şimdi o başka bir şey, yüzde yüz. Hatta şunu öneriyorum. Boşanmanın nasıl çocuklara bildirileceği konusunda öncelikle bir pedagogtan danışmanlık hizmeti alınmasını.
Evet.
Çünkü her çocuğun farklı bir e, yapısı var. Hangi çocuğa nasıl söylenmeli, anne baba birlikte mi söylemeli, ayrı ayrı mı söylemeli filan, buna kesinlikle ehemmiyet verilmeli ve bir anne babanın çocuğu için yapabileceği en önemli yatırımlardan biri de budur.
Doğru.
Bunun nasıl tebliğ ettiğiniz bile önemli.
O yüzden siz spesifik şöyle konuşun, böyle konuşun demiyorsunuz.
Asla.
Çünkü herkes birbirinden farklı.
Aa, aynen öyle. Şimdi benim oğlumun, benim kızımın yapısı farklı.
Erken yaşta yurt dışında veya şehir dışına çocuklarını gönderilen, gönderenler var. Yani bizde şu anda çok moda İsviçre'de veya şey Ankara'da, Anadolu'da yaşıyor. Çocuğunu büyük şehirde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yatılı lisede gönderiyorlar.
Hı hı hı. Hı hı.
Ne, ne, ne kadar doğru?
Şimdi e, tabii ki bir çocuğun e, eğitimi çok önemli. Eğitim sadece bir şeyi öğrenmesi değil, düşünme biçimini etkileyen, yaşam görgüsü edindiği, dünyayı ve eşyayı algılama biçiminin geliştiği en kritik dönem. Ve buna ne kadar ihtiyacımız olduğunu zaten görüyoruz. Aileler büyük bir iyi niyetle, hatta bir takım e, şeyler, ödünler vererek, e, sıkıntılarla beraber e, bir özveriyle bu çocuklara bu olanakları sunuyorlar.
Tabii mutlaka.
Eskiden de işte Galatasaray Lisesi'nde okudunuz değil mi?
Hı hı.
İşte yatılı, işte devletin yatılı filan.
Prestijdi bile.
Şimdi ama şunu net söyleyeyim, ben yıllarca çalıştım bu insanlarla. Askeri lisede işte yatılı kalanlar, Robertler, Galatasaraylılar filan. Ne olursa olsun bu çocuğun arzusu dahi olsa çoğunlukla anne babalarına darılıyorlar. Çünkü her çocuk e, bakın yirmili yaşlarda askere gidiliyor. yirmili yaşların bilinciyle bile orada e, yalnızlığınızla baş etmekte çok güçlük çekiyorsunuz. Bir de bunu on iki, on üç, on dört yaşında düşün. Dolayısıyla ne olursa olsun o çocuklar sanki terk edilmiş gibi, sanki sevilmiyormuş gibi e, tuhaf bir özlem ve bu özlemi bastırmak için anne babaya çoğunlukla öfke ve detachment getiriyor. Yani kopuşu getiriyor. Tamam, hayata dair çok büyük darbelerle sertleşiyor, olgunlaşıyor bu çocuklar ama e, bağlanma modelleri, bağlanma biçimleri çok olumsuz etkileniyor. Bana sorarsanız ben de çocuğum lisede Jönev'de okusun hani isterim ama e, onun iyiliği için e, ama bir çocuğumun ne kadar hayati olursa olsun aldığı eğitim, ona en iyi eğitimi anne ve babasının yanında, yanı dışında hiçbir yerde alamaz.
Vallahi şiir gibi konuştunuz. Her biri aslında tek bir başına konu. Sabaha kadar konuşabiliriz ama biz sizin kafanıza bir soru işareti yarattık mı? Bu sürece girecek olan, içinde olan ve geçmiş olan ebeveynler, çocuklar varsa bir farkında olalım. Ben bu kadar hata yaptım, o ben ya yapmış oldum, artık çok geç de demeyin. Bu sürece girenler bu videoyu daha da dikkatli izlesin, önlesinler olabilecek e, problemleri. Yani hiçbir zaman geç değildir, onu bir söyleyelim. Ben yapmış oldum, bundan sonra yapmamak bile daha iki tane hata bir tanesinden daha fazladır.
Hı hı.
Yani değil mi?
Bir yanlış bir yöne bindiğinizi düşünün metroda. Ne kadar erken inerseniz o kadar.
Evet. Ha, çok güzel söylediniz. O yüzden inşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bunu lütfen bu süreçte olanlar, girecek olanlar, girebilecek olanlar ve geçmiş olanlarla paylaşırsanız sevinirim. Tuna Beyciğim çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. İnşallah burada Tuna Bey'in daha önce hem Instagram hesabını hem de YouTube hesabını aşağıya etiketliyoruz arkadaşlar. Konuyla ilgili kendini geliştirmek isteyenler varsa oraya da baksın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.